Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi Brawl Talk yayınlandı. Bugün sizlerle birlikte onu izleyeceğiz. Yalnız ben az önce bunu sildim. Legendary'den izleriz. Sorun yok. Legendary'de de gelmiştir zaten. Arkadaşlar, şimdi ben söylemeyeyim. Yani izlemeyenler vardır aranızda. Beraber hemen gel abi. Hemen şuradan izle diyoruz. Sadece bir kere. Aynen. Arkadaşlar, şu anda gelmesini bekliyorum.
Brawliday, get away. It's Brawl Pass Season 4.
Ryan, there's no time for songs because we have Brawl Talk. Let's go!
Evet, dördüncü sezon. Evet.
Brawl Pass Season 4 is called Holiday Getaway.
Dördüncü sezonun.
Takes me to the chromatic brawler Lou.
Aha, yeni karakterimiz Lou.
Lou is the newest brawler. He's the third member of Gale and Mr.
İşte bu. Bir alev geldi arkadaşlar.
P's trio. He is a happy robotic snow cone machine.
Kar gelmesi de yani lazımdı zaten.
So for his main attack, he throws snow cones.
Normal. Alev geldiyse kar da gelecek yani, değil mi arkadaşlar?
Every time he hits the enemy, the enemy gets a snow cone mark. If the enemy gets a certain number of snow cone marks, the enemy gets frozen for some seconds.
Bunun gelmesi lazımdı. Neyse. Yalnız yeni haritalar karlı, beyaz, çimenli bir harita.
His super is throwing cold syrup all over the ground that makes it super slippery for enemy brawlers.
Ultisi mükemmel. Yani fırtına oradaki kenardaki karları değince de donuyor.
And two important changes for the chromatic brawler. So now you can only find it in box when you hit tier 30 in the pass.
Etkisiz hale geliyor arkadaşlar. Ulti bitesiye kadar öyle kalıyor herhalde.
And also when you find it, it affects your drop rate chances like any other brawler.
Ben öyle düşünüyorum.
And don't forget, collect your Season 1 rewards before Season 4 starts, otherwise we're going to auto-collect them for you.
Evet. Otomatik olarak alalım.
Now for the Brawl Pass skins, we are getting Bellhop Mike, which will be helping Mr.
Oo, Dynamike.
P around the Snow Town.
And of course, we've got an exclusive skin for Lou, King Lou.
King Lou çok güzel.
And the cutest skins ever are coming back with our partnership with Line Friends.
Arkadaşlar.
We have Sally Nani, Choco Piper, and Coney Max.
Nani. Piper. Aa, Max'e bak.
True Gold and True Silver skins are getting more bling.
Abi.
And don't forget to get Challenger Colt and the other World Finals offers to get us closer to our goal, which is $1 million prize.
Ana. Aha. Challenger Colt diyor. 1 milyon dolarlık.
And everyone that get those offers will get the exclusive pin.
Oha.
8 teams will be battling it out to become the one Brawl Stars World Champion.
Zaten bunu bize de gelirler herhalde arkadaşlar.
Check the description below for the link.
İnşallah yani gelir diye ben düşünüyorum.
You do not want to miss it. Tune in on November 21 and 22.
Kaçırmayın diyor. 1 ve 22 Kasım'da yayınlanacak diyor.
And now let's talk a bit about the map maker. It's still in beta, but we've got a lot of new stuff coming.
Henüz beta sürümünde.
Now you can submit your maps for the world to play. After it gets approved by your friends, it goes to a public map pool where everyone can play your map, and after they play it, they can vote thumbs up or down. The best map of the day will be available for 24 hours, so everyone can play.
Şey de yapabileceğiz.
That's right. Coming in this update with the map maker, we will have two new slots.
Kuşatma, ondan sonracığıma
The first is the test slot, where you can try out and rate maps that players have submitted from across the world.
sıcak bölge, ondan sonracığıma soygun falan, ödül avı falan yapabileceğiz arkadaşlar.
And in the second, we will pick a daily winner that got the very best ratings, and you can play it for trophies.
Bir de
We have been listening to all of your suggestions for the map maker and are working as fast as we can to implement them.
ışınlanma ve şey mi geliyor? Trambolin mi geliyor arkadaşlar?
Coming in this update, we will be adding bounty and heist.
Bakın ödül avı, soygun.
And in addition, you'll be able to use jump pads and teleporters.
Evet, geliyor.
And as always, thank you for watching and don't forget to subscribe to our channel.
Işınlanan ve trambolini falan geliyor.
Kanalımıza abone olun.
And we will see you in December for Brawlidays. Brawliday
Gay.
Is Brawl Pass Season 4. <laughs> Let's go!
Neyse arkadaşlar.
<laughs>
Evet. Direkt hesabımıza şöyle bir geçiş yapalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere herhalde gelince yani 2 hafta var arkadaşlar bu PES'e 14 gün kaldı. Yani inşallah kromatik. Aa, arkadaşlar Colette şeye düşecek, gizemlilere düşecek. Bu benim için bir avantaj olabilir. Hem diğer hesabım hem de bu hesabım. Bu gene İngilizce olmuş. Arkadaş. Bir videoya başlayamadım ya. Bir videoya başlayamadım ya. Bir konuya gelemedim ya. Aslında konu şey de. Neyse. Arkadaşlar.
I fight for my ancestors.
Evet. 100 ne ya? 4 kupa kaldı. No. Ne diyorsun oğlum sen? Bu. İşte bizim kulübü de şöyle göstereyim. Kim var oyunda? Bu kim ya? Bunu kim davet etti? Bir de kıdemli yapmışlar. Bu kim abi? Neyse ben sorarım. Ah ayağım. Neyse. Arkadaşlar. Şöyle hesap değiştirelim diyeceğim de yani. Dur bakalım ya. Bakarız.
Don't mess with the bull.
Geçtim. Kulübe de baktım arkadaşlar. 15 bin, 153 bin, 876 milyon aboneyiz. Bence güzel.
Evet. Evet. Arkadaşlar tekrar hesabımı göstereyim size. Yani çok kupa yapalım. Arkadaşlar, Frank'in görevini hala yapamadım. Yani yapacağım da. Arkadaşlar, ben yarın yani bu video bittikten sonra zaten bunu ben 20 yapacağım arkadaşlar. Size de yarın video çekince bilgi gelir zaten. Yani video çekeceğim. Yarın gösteririm ben size. Ondan sonra arkadaşlar Jessie fazla yapamam. Rico'yu yapacağım. Nita'yı yapacağım arkadaşlar. Pam'i yapacağım. Mortis'i biraz zorlayacağım. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Tara'yı da biraz zorlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra Poco'yu yapamam. Onda bana ısrar etmeyin arkadaşlar. Lütfen. Poco zaten çok az vuran bir karakter. Yani hiç yapamam. Jessie'yi de bir zorlarım. Rico'yu yapacağım zaten. Pam'i de yapacağım. Jessie, Mortis, Tara, onları zorlayacağım arkadaşlar. Yarın zaten bunu 20 olarak göreceksiniz. Lou geliyor zaten. Yani kupa kasmamız lazım. 15.000 yapacağız. Hedefimiz 15.000. Arkadaşlar, mega kutuda bundan sonra kutu biriktireceğim. Kutularımı asla açmayacağım arkadaşlar. Şu bir sonraki yani bayağı bir kutu biriktireceğim arkadaşlar. Brawl Pass'ten de biriktireceğim. Yani Brawl Pass diyorum ya. Kupa yolundan da biriktireceğim. Zaten şu altını aldıktan sonra kimmiş ya? Şuna bir kimsin diyelim. Kim acaba? Kimsin? Merhaba. Kimsin? Bu yazmayı mı bilmiyorum? Hadi ya. Allah Allah.
Asıl sen kimsin? Onu söyle. Ondan sonra yani söyleyeyim he? Oğlum bu kim lan? Oğlum bu kim? Önce ben sordum kardeş. Neyse hadi söyleyelim. Ahmet diyeyim. Ahmet diyelim şöyle. Ben Ahmet diyelim. Ahmet. Bana ne? Cevap Ahmet'im. Yaş 9 diyelim. Kamerayı trolle getirelim bakalım. Hadi. Tamam ya. 15. 10 Söyledim. 11. Onu söyledim 11.
Feel the power of music.
Savaşçı seçiyor. Oğlum ne savaşçına başlayacağım şimdi savaşçına senin. İsmin ne? İsmin? Oğlum söylesene ya. Allah Allah. Ben söyledim ismimi. Hadi oğlum. Bak atacağım kulüpten şimdi ha. Bahar. Tövbe tövbe.
Tamam. 20. Ya. Çık abi. Kimmiş ya bu? Hop ne bu? Bir düşür. Düşür abi. Onda. At şunu. Kimmiş oğlum bu? Kimse de burada bana bir bok yapamaz. Ya şu patron. Bak küçük patron atasım var. Onun ağzına Onu attım mı? Attım mı? Onu attım. Arkadaşlar hemen bir maç atalım, sonra videoyu kapatacağım. Çok şu mal yüzünden çok uzun sürdü. 15 yaşındaymış, ben de yedim ha. Arkadaşlar ben de yedim. Abicim. Abicim. Yavaş gelin, yavaş. Yavaş gelin lan. Zombi mi? Bu ne ya? Dur, dur, dur. Sakin, biraz sesini kısmam lazım. Ya da kısmayacağım, dur. Dur abi sakin. Ya git bak git. Arkadaşlar kısmam lazım. Böyle olmuyor ya. Kafamı çıkardığım andan yiyeceğim şimdi kafayı. Kafamı mermiyi. Abi Leon ne? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. La oğlum oradan ben de buradan. Bu ne ya? Lan oğlum boğaya saldır boğaya, öldüm burada, öleceğim öleceğim. Şurada adam yoktur inşallah. Yapma be, yapma ya. Of. Hep böyle oluyor ya. Arkadaşlar ben bunu yarın sabah kasarım. Kalktığım anda kasarım zaten. Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.